Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Temmuz 2024 arılığımızı kontrole geldik. Öncelikle ana arı çiftleştirme kutumuzdan başlayarak şurada görmüş olduğunuz kovanlarımızı da 3 adet kovanımızı da kontrol edip arı kontrollerimizi tamamlayacağız. Öncelikle ana arı çiftleştirme kutumuzu kontrol edip eksik bir şerbeti varsa bunu tamamlayıp kapatacağız. 2-3 gün önce zaten çiftleştirme kutumuza çeyrek çıta kadar bir arı takviyesi bulunmuştuk. Bu arı takviyesi de ana arımızın yumurtladığı yumurtaları çıkana kadar onu idare edecek, kovanın döngüsünü sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi içini bir açıp şerbetini ilave edelim ve kontrollerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ana arı çiftleştirme kutumuzu açtık. Şerbetini tamamladık. Zaten şu en baştaki çıtada bayağı güzel bir yavru atım performansı vardı. Şimdi onu bir göstereyim size. Şu çıtamızı yavaşça yerinden kaldırabilirsem. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi her iki tarafı da kapanmış yavrular mevcut. Hatta yavaş yavaş çıkmaya hazırlanıyor gibi bir durum var. Bunlar yaklaşık bir hafta içinde bu yavrular çıkacaktır arkadaşlar. Şu ortadaki küçük çıtayı da yeni atmıştım buraya. Ve bunu da çok güzel bir şekilde kabartmaya başlamışlar. Bunu kabartıp yeni yavruları buraya atmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu diğer iki şeyimizde de, çıtamızda da bal var arkadaşlar. Bunlara da bal deposu yapmışlar ve sırlamaya başlamışlar. Onları da şimdi bunları kenarlardan yapıştırdığı için tek elle alması zor. Onun için kovanımı şimdilik kapatıyorum. Herhangi bir sorun yok. Bu kovanımda ki ana arı faaliyetlerine devam ediyor arkadaşlar. Şimdi diğer kovanlarımıza geçelim. Sıra 1 numaralı kovanımızı kontrole geldi arkadaşlar. Bunun da kontrollerini yapıp şerbet takviyesiyle kışa hazırlamaya devam ediyoruz.
Bu kovanımız iki çıta arkadaşlar. Çıtanın arının da yavru atma şeyi bu şekilde gayet güzel yavru atıyor. Ön tarafı, bu tarafta da kapalılar ve yavrular, larvalar var. Gayet güzel. Hem kemer balını yapıyor hem de yavruları atıyor arkadaşlar. Diğer çıtanın da aynı şekilde yavru atımı çok güzel. Evet, burada da ilk atılan yavrular var. Bunlar da artık kıvama gelmiş ve çıkmaya hazır durumda yavrular mevcut arkadaşlar. Hem ön tarafında hem de arka tarafında bayağı koyulaşmış bu yavrular artık çıkacaktır. Arı bal kemerini yapmış, yavruları da hazırlamış. Bu yavrular çıkınca, bu şu anda kovanım iki çıta. Buna bir çıta daha ilave edip böyle böyle her döngüde çıtalarını arttırma yoluna gideceğiz arkadaşlar. Şimdilik kovanımı besleme yapıp kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sıra bölme yaptığım 2 numaralı kovanıma geldi. Şimdi kovanımı açıp kontrollerini yapıp beslemesini yapacağım arkadaşlar. Bir tane kabarmamış petek koymuştum. Onun da durumu ne, ne kadar kabartmış, onunla ilgili bir bilgi alıp kovanımı kapatacağım. Kovanın üstten görünüşü bu arkadaşlar. Kovanımız 2, 4, 6 çıta bir arı. Bir tanesini şu ortadakini parmağımla gösterdiğimi şunu kabarmamış olarak ekledik. Ona bir bakacağız. Durumu ne? Orayı kabartmış mı? Yavru durumu ne? Kontrollerini yapıp kapatacağız. Evet arkadaşlar, arı yavaş yavaş kabartmaya başlamış üstten. Üstteki noktalardan. Daha yumurta atımı olmamış ama kabartma faaliyetlerine başlamış bu çıtamızda. Şimdi çıtamızı yerine koyalım. Evet arkadaşlar, bu kovanımızda kabarmış peteğe kadar, yeni kabartılan peteğe kadar baktım. Diğer kuluçka olanlara bakmaya gerek duymadım. Çünkü kuluçkalığına devam ediyor arı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer kovanıma geçip kontrollerine devam ediyorum. Şimdi sıra geldi 3 numaralı ana kovanıma arkadaşlar. Bu kovanımın kontrollerini yapacağım. Bunun yemliği yoktu. Buna buzdolabı poşetiyle şerbet vereceğim. Ve ana arının yumurta atma durumunu kontrol edip kapatacağım arkadaşlar. Şimdi kovanımızı bir açalım.
Bu 3 numaralı kovanımın da üstten görünüşü arkadaşlar. Buna strafor yerine bir tane böyle kartondan, ince tahtadan, kontraplaktan bir kapak çıtası yaptım arkadaşlar. Bunu kullanacağım bundan sonra. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıtadan ibaret arkadaşlar. Bunun gelişimi de güzel. Yavru atmaya başladı. Bunun kendi ürettiği anası faaliyetlerine devam ediyor. Bazıları kapatmıştı, bazıları açıktı. Şimdi genel bir ana arı kontrolü ve yumurta kontrolü yapıp şerbetini verip kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çıtanın da, bu kovanın da ana arısını bulduk. Kovanın ana arısı burada. Sondan bir önceki çıtaya kadar gelmiş. Burada uygun yerlere yumurta atıyor. Buradaki bazı deliklerde de yumurta var. Buralara yumurtalarını atmış. Faaliyetlerine devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki gözeneklerde şöyle yaklaştırıp bakayım. Gözle göremiyorum ama evet, buralarda hep yumurtaları atmış arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bu çıtada dolanmaya devam ediyor. Bu ana arımın da yumurta atması çok güzel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her yere tamamen atmış. Sadece bal olan yerlere atamamış. Bütün açık olan yerlere düzenli bir nizam içinde ana arı yumurtasını atıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Faaliyetlerine devam ediyor ve kışa kadar 7-8 çıta olup, tam full dolu 7-8 çıta olup kışı rahat geçireceğini tahmin ediyorum arkadaşlar bu kovanımın da. Şimdi üstten hazırlamış olduğum poşetle şerbetini verip kapatacağım arkadaşlar kovanımı. Kovanımı üstten buzdolabı poşetiyle doldurmuş olduğum şerbeti verdim arkadaşlar. Şöyle de dikkat edip altında arı kalmaması için uğraşıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde kovanımı kapatıyorum. Herkese güzel hobiler diliyorum.